Bağlılığı ve ben biraz şeyim, psikolog olarak bir çocuk geldiği zaman ailesiyle çocuktan yana hemen ağırlığımı koyarım. İkincisi öğretmenciyim. Öğretmenden <laughs> yana ağırlığımı koyarım. En son aileler, yani ebeveynler ya da işte veliler dediğimiz onlardan yana ağırlığımı koyuyorum. Çünkü birey olma yolunda giden çocukların ihtiyaçları, onların haklarını çok önemsememiz gerekiyor. Bunu önemserken de abartılı davranışlardan kaçınmamız gerekiyor. Biz eğitim sırasında, yani grup çalışmalarında şunu söylerdik. İki tane daire düşünün arkadaşlar. Bu dairenin eşit olduğunu varsaymak gerekiyor aslında. Yani bir tarafında çocuk olacak, bir tarafında da ebeveyn olacak. Eşit olduğumuz zaman biz aslında o çocuklara eşit anlamda doğru düzgün bir katkıda bulunuyoruz. Ama ailenin bulunduğu daire çok yüksekte olup da çocuğun bulunduğu daire çok alçakta, küçük bir daire olunca orada bir eşitsizlik başlıyor. Ne oluyor? Ben ne dersem o olur. Televizyon izlemeyeceksin, şunu yapmayacaksın gibi bir yığın kurallar konuyor. Geçmişte bu dairelerde aileler daha yukarıda ve büyüktü. Ne yazık ki şu anda çocukların bulunduğu daireler çok daha yukarıda ve büyük. Ama öyle istiyor. Kola içmek istiyor. Ne yapayım, işte pandemi var. Bütün ihtiyaçlarını karşılamak zorundayım. Ona o kolayı vermek zorundayım. İşte ona şu içeceği vermek zorundayım. Televizyonu izletmek durumundayım. Başka seçenek yok deyip bu sefer de çocuklar ihtiyaçlarının yeteri kadar, yani gereğinden fazla farkında oluyorlar. Yani burada bir denge kurmak gerekiyor. Hem çocuğun ihtiyaçları bizim için önemli, hem de yetişkinin ihtiyaçları bizim için önemli. Burada bu dengeyi, işte bunu biz burada söylüyoruz, evet haklısınız oluyor ama sonra hayatımızda bunu biz unutup gidiyoruz. Şimdi pandemi döneminde gerçekten çok sayıda bu teknolojik şeye gark olduk. Yani bilgisayarlar bizim hayatımızın olmazsa olmazı oldu, televizyon olmazsa olmazı oldu. Bu durumda hani genel anlamda engelsiz çocuklar bu koşullardan çok olumsuz etkilenirken engelli çocuklar da daha fazla etkilenmeye başladı. Az önce arkadaşımız girişte sunum yaparken dedi ki bilgisayara erişimleri sorunlu çocukların. Engelli çocukların ailelerinin çoğu da yoksul olduğu için onların da bilgisayar problemleri var mesela. Onlar da yeteri kadar erişemedi bilgisayara. Onlar daha çok mesela engelli çocukların bağımsızlıkları zaten engelleniyor. Biz sosyal yaşamda onları dışarıya çıkaralım, toplumla bütünleştirelim derken eve kapatmış oluyoruz. Evde bir takım işler yapmalarına izin vermiyoruz. İşte aman engellisin, şunu yapma, bunu yapma. Ne olacak o zaman? Çocukta bir takım tikler gelişecek. Sadece ders çalışmaya odaklanacak ki odaklanamıyor. Dediğim gibi yani bilgisayar alımı bu ailelerde de çok önemli ve artık biliyorsunuz yani piyasa o kadar kötü oldu ki bilgisayar fiyatları birdenbire fırlayıverdi. Halbuki en çok yani ucuzlaması gereken bilgisayar olması gerekirken ne yazık ki orada da bir pahalılaşma. Yani herkes buradan nasıl biz bir şeyler kazanırız onun peşinde oldukları için böyle oluyor maalesef. Mesela işte servistekilerden de servisler kazanıyor. Oysa biz ne diyoruz? Çocuklar yakın olan okullara gitsinler diyoruz. Şimdi pandemi döneminde engel gruplarına baktığımızda neler oluyor? Bir kere işitme engellilerle ilgili şöyle bir sorun var arkadaşlar. İmplant takılıyor bazı işitme engelli çocuklara ve bunun da belli bir yaş sınırı var. 6 yaşından sonra bu implant ameliyatları yapılamıyor. Yapılsa bile çocuklar için, işitme engelli çocuklar için etkili olmuyor. Ne oldu? Pandemi döneminde bütün hastaneler pandemi olduğu için kanser hastaları bile doğru düzgün bu hizmetlerden yararlanamadı.